Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur, kime bak?
Rahmetli Yusuf Ağa'nın kardeşi Yılmaz Ağa'yla konuşmam lazım benim.
Kimsin sen? Tanırım seni.
Oğlunu tanırdım ben yakından. İstanbul'dan geliyorum. Adım Salih. Ağa'ya önemli bir mesele hakkında bir şeyler söylemem lazım. Mehmet Emir Atahan'la ilgili.
İyi. Gel bakalım. Ağayla görüşecekmiş.
Gel bakalım. Bir dakika bekle. Ağam. Salih diye biri geldi. Mehmet Emir Atahan'la ilgili konuşacakları varmış. Gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şöyle git, şöyle git.
Ne diyeceksin Mehmet Emir Atahan'la ilgili?
Ağam, ben aslen Mersinliyim. Yusuf Ağa'yı tanırdım. Allah gani gani rahmet eylesin. Osman da benim kardeşim gibiydi yani.
Ne istiyorsun?
Ağam, senin bilmen gereken şeyler var. Yusuf Ağa'nın kızı Hasret şu an Mersin'de.
O ne yüzle gelmiş buraya?
Vallahi ben orasını bilemem ama vakti zamanında onu kirleten Mehmet Emir Atahan denen zibidi de burada. Mersin'de. Hasret bacının peşinden hala ayrılmıyor.
Seni ne ilgilendiriyor bunlar peki?
Osman, Mehmet Emir Atahan'ı Yusuf Ağa'yı öldürmekle suçlardı. Gelirdi arada bir bana anlatırdı, sohbet ederdik. Haklıydı da. Ya senin şunu da bilmen lazım ha.
Neyi bileyim?
Konuşsana lan! Konuşsana!
Sakin ol yeğenim. Anlatıyorum. Otur. Polis geçenlerde Mehmet Emir Atahan'ı gözaltına aldı. Niye aldı biliyor musun?
Neye?
Yusuf Ağa'yı öldürmek suçundan. Ama zengin adam tabii. Allem etti, gallem etti, bir şekilde yakayı kurtardı polisten. Ama bana kalırsa birinin artık hesabını kesmesi lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.